Evet, yine bir kurulum videosunda beraberiz. Bu kez hedef kumbaramız bu şekilde geliyor zaten kargodan demonte olarak. Biliyorsunuz daha önceki videolarda da bahsettik. Bunu bu şekilde göndermemizin sebebi ürünün hasar görmemesi. Ürünümüz iki nokta yedi milim M D F'dir. İnce bir malzemedir. Hasar görmemesi için demonte gönderilmektedir. Çok basit bir kurulumu var. Bu arka parçamız ahşap desenli. iki adet yan parçamız, delikli olan üst parçamız, düz olan alt parçamız. Hemen başlıyoruz kuruluma. Zaten çok kısa sürecek. Desen kısmını dışa veriyoruz. Burada da yine aynı şekilde ham kısımlar hep içeri geliyor. Bu kurulumu yapabilmemiz için bir çekiç yardımına ihtiyacımız olacak. Şöyle. Sağ solu tersi düzü yoktur. Tırnaklar oturur. Bu bu şekildedir. Yine aynı şekilde karşılık şu tırnaklar yukarı bakacak dişler. Diğer gelen parça buna geçecek çünkü. Yine aynı şekilde önce dişlerin yerine oturtuyoruz. Daha sonra şuraya vurmamaya özen gösterelim. Çünkü bu diğer parçaya geçeceği için vurduğumuzda ezilip genişleme yapabilir. İç kısma ve dengeli olarak karşılıklı. Evet, yanlar bitti. Şimdi üst parçamızı takıyoruz. Şu şekilde birbirine geçecek şekilde dikkatli. Evet. Bunu da yine aynı şekilde çekiç yardımıyla bu tarafa oturttuk. Burayı takıyoruz. Bu yukarıda kaldı. Dengesiz oldu. Evet. Bakın zaten karşılıyor delikler. Karşılamadığı zaman hafif şöyle elimizle ittirerek yine boşluk kısmına. Geldik ön plakamıza. Dediğimiz gibi bura para attığımız kısım olduğu için üst kısım şu şekilde. Bunu da şu köşelerden düz bir şekilde ayarlarsak zaten kanallar oturacaktır. Şöyle üstten de baktığınızda göreceksiniz. Şöyle. Evet. Burası oturdu. Ondan sonra tıklayarak devam ediyoruz. Bir kere de takmaya çalışmayın. Şöyle. Hepsi oturduktan sonra tam oturması için kurulumumuz bu kadar. Buna hiçbir şey olmaz. Gayet sağlam.